Teröre karşı kararlılık vurgusu diyor. A B D'ye ince ayar. M G K bildirisinde Suriye'de sinsi seçim oyunu içinde P K K ve A B D'ye yönelik sert uyarılar yer aldı. Teröristler ve onlara sağlanan tüm destek yok edilecek. Vuralım geçelim. Yakalım yıkalım. Terör devletine izin vermeyelim. Mantığı gündeme geliyor. Yakında Türkiye Cumhuriyeti bir operasyon yapar ve o bölgede bir terör devleti kurulmasına müsaade etmeyeceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Oldu bittiye gelmememiz gerekiyor. Alacaksak risk almalıyız ve orada bir terör devleti kuruluşuna izin vermemeliyiz. Nasıl İsrail böyle yıllar içerisinde çevreyi rahatsız ederek toprağını genişletiyor? Yarın Türkiye hükümetlerine gelen zafiyetli ve yerleştirilmiş kuklalar olması halinde bizim de zafiyetlerimize istifade edecek olan yanımızda kurulacak bir terör devleti olursa bunun gelecekte çok büyük tehlikeler olacağını, çocuklarımıza kötü bir miras bırakacağımızı söyleyebiliriz. Onun için bugünden sınırımızda bir terör devletinin kurulmasını engellemeliyiz. Yani bir Kürt devleti değil, Amerika'nın, İsrail'in ve İngiltere'nin istediği bir terör devleti kuruluyor. Yani burada benim Kürt vatandaşım Türkiye'de yaşamaktan, Türkiye Cumhuriyeti kimliği taşımaktan ve birlikte yaşama kabiliyeti oluşturmaktan mutlu. Ama birileri mutsuz olanlar Amerika'ya biat eden teröristlerdir. Orada bir devlet kurulmasını isteyen. Zaten senin devletin yok mu? Senin sınırların yok mu? Senin bayrağın yok mu? Var. Ama orada devlet kuracağım diyen Amerika'dır, İngiltere'dir, İsrail'dir, alçak devletlerdir.